Geçmişte, üstelik öyle tarih öncesi falan değil, 40 yıl önce Bursa'nın coğrafi farklılıklarından kaynaklanan özellikleri vardı. Örneğin, dağ yamaçlarında hava koridoru işlevi gören ve kente soluk aldıran vadiler vardı. Nilüfer, Cilimboz, Gökdere, Namazgah-Yeşil, Kaplıkaya, hatta Hacivat Deresi aynı zamanda dağdan ovaya hava sirkülasyonu sağlardı. Ayrıca, kentte lodos estiğinde, özellikle yamaçlarda bazı binalarla inşaatına özen gösterilmeyen bazı kamu kurumları çatıları uçardı, ama her lodos havayı pırıl pırıl yapardı. Ne yazık ki, kentlerin imar planlarının Ankara'da Bayındırlık ve İskan Bakanlığı tarafından yapıldığı yıllarda Bursa yara aldı. Planlar zamanında yapılamadığı için Bursa doğru planlamayla sağlıklı kentleşemedi. Öyle olunca da, bu hava koridorları yapılarla, hem de yüksek katlı yapılarla doldu. Uludağ'ın havasını ovaya taşıyan havanın önü kesildi. Eskisi kadar güçlü esemese de lodos bazen kendini gösteriyor ama havayı temizlemeye yetemiyor. Nitekim, geçen hafta tabelaları uçuran lodos esti, fakat ertesi gün Bursa'nın hava raporu içimizi kararttı. İşte, o içimizi karartan tabloyu, Bursa için dertlenen adamlardan biri Akademik Odalar İKK'nın geçmiş dönem sekreterliğini üstlenen Feridun Tetik oldu. Çünkü, gönderdiği günlük hava kirliliği ölçüm sonuçları tedirgin etmekten öteye, korkutucu boyutta. Buna göre, 25 Kasım Pazartesi günü Bursa'nın hava kalitesi 61 akı ölçüldü. 26 Kasım Salı günü akı değeri 72'ye, 28 Kasım Perşembe günü 116'ya yükseldi. Bu değerler, Bursa'nın havasının kirli çok kirli olduğunu gösteriyor. Özellikle yüzün üstü sağlık için sakıncalı bulunuyor. 151'i bulursa da tehlike başlıyor. Kısacası, lodos esmiyor, esse de önündeki engelleri aşıp havayı temizleyemiyor ve Bursa'nın havası giderek solunamaz hale geliyor. Farkında mısınız bilmiyoruz ama tehlike büyük. Kum terapisi üniversite gündeminde. Bugüne kadar farklı sağlık projeleri ve toplum sağlığına yönelik özel etkinliklerini izlediğimiz Yıldırım İlçe Sağlık Müdürü Doktor Ferhat Ekinci yeni bir uygulama başlattı. Bu da çocukların özgüven kazanmaları, yetişkinlerin de ruhsal sorunlarını gidermesi için kum terapisi olarak yansıdı. İşte, Mudanya Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Gıyasettin Bingöl ile Genel Sekreter Ali Molla Salih ziyaret ettikleri Doktor Ekinci den farklı yöntem için bilgi aldılar. Yenişehir Havaalanı'ndan uçuşlara yolcu ilgisi artarsa yeni hatlar da gelir. Açıkçası, Doktor Mustafa Esgin, iyi çabası için bir kez daha kutlamak gerekiyor. AK Parti Bursa Milletvekili olduğu dönem takip ettiği ulaşım konusundan vazgeçmedi. Son dönem, Yenişehir Havaalanı, neden daha fazla uçuş yapılabilmesi için öncülük ettiği Bursa Havayolları Çalışma İstişare ve Girişim Grubu'yla fikir üretiyor. Son toplantıda, Yenişehir Havaalanı, neden uçuşların doluluk oranları masaya yatırıldı. Örneğin, AJet''in sürdürdüğü Bursa-Trabzon, Bursa-Erzurum seferlerinde doluluğun %90, Bursa-Muş ve Bursa-Diyarbakır seferlerindeki ise %95 olduğu vurgulandı.
Buna karşın, yeni başlayan Sun Express, İn Çukurova hattında %45, Antalya hattında %42 doluluğa ulaşıldı. Aslında, başlangıç için kötü sayılmaz. Fakat Bursa'nın hedefinde daha çok merkeze uçuş var, onun için de yolcu ilgisinin artması gerekiyor. İşte, çalışma grubu, sivil toplum örgütleriyle bu yönde proje geliştirme kararı aldı. Otopark ücretleri bile Yenişehir için tercih nedeni. Bursa'nın ulaşım projelerine kafa yoran Cengiz Duman da Bursa Havayolları Çalışma İstişare ve Girişim Grubu üretkenleri arasında. Nitekim, yaptığı paylaşım, otopark ücreti bakımından da Yenişehir Havaalanı'nın cazip olduğunu gösteriyor. Buna göre, otopark ücreti Yenişehir Havaalanı, NDA 180 lira, Sabiha Gökçen'de 735 lira, İstanbul Havalanı'nda 810 lira. Üstelik yer yok. Siyasetin insan kaynağı, ilçe kadın kolundan ilçe yönetimine gittiler. Günümüzde, her alanda insan kaynağı, özellikle de yetişmiş insan kaynağı sanayi başta olmak üzere tüm sektörler ve iş alanları için geçerli. Buna siyaset de dahil. Nitekim, son dönem AK Parti Osman Gazi Kadın Kolu, NDA aktif görev yapan isimlerden Avukat Zeynep Ebrar Yücel, Beyda Kılcıoğlu, Fatma Zehra Ale, Derya Soytürk ve Serenay Bölükbaş İlçe Kongresi'nde ana kademe olan AK Parti Osman Gazi İlçe Yönetim Kurulu'na seçildiler. Kadın Kolu da, ana kademeye geçen arkadaşları için uğurlama düzenledi. Burada, siyasetin önünde yeni bir yol açan ve yeni dönemde yönetim kuruluna hem ilçe kadın kolu N'dan, hem ilçe gençlik kolundan TABA'da siyaset yapmış isimleri alarak kadrosunu yenileyen AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş U'da kutlamak gerekiyor. Çalışan kadrolara da yeni hedefler göstermesi de önemli. CHP'li kadınlar Mustafa Kemal Paşa'da toplandı. Bu dönem, CHP İl Kadın Kolları Başkanı Fatma Özgür, alışılmış örgüt buluşmaları dışında ilçelerle bütünleşen farklı yol izliyor. Bu kapsamda, ilçe kadın kolları başkanları toplantısını il binası dışına çıkarıp her ay farklı ilçede yapıyor. Bu ayki toplantı da Mustafa Kemal Paşa'da gerçekleşti. Toplantıda, ilçe kadın kolu başkanları aylık faaliyetlerini anlattılar ve ilçelerindeki durumla ilgili bilgi verdiler.